Ehl-i Beyt'in gemisi Nuh'un gemisi gibidir. Buna binen hidayettedir, binmeyen helak olur diyor. Sevgili arkadaşlar, Allah bu gemiye binmeyi nasip eylesin. Ben bindiğim zannındayım. Benimle olanlar da bu gemidedir. Hiç merak etmesinler.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, on dört Nisan sabah saatlerinde bu fani dünyadan baki aleme göç etti.
Hazreti Hatice annemizin ruhuna, evladı Resul, ezvacı Resul, ashab-ı Resul ervahına.
yetmiş dört yıllık bereket, eylem, fikir dolu ömrüne risaleler hariç elli iki eser sığdıran Profesör Doktor Haydar Baş, bin dokuz yüz kırk yedi yılında Trabzon'da doğdu. İlk orta ve lise tahsilini Trabzon'da yapan B T P lideri bin dokuz yüz yetmiş yılında Kayseri Erciyes Üniversitesi'ne bağlı Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun oldu. Lisansüstü eğitimini ve doktorasını Veda Hutbesinde İnsan Hakları konulu teziyle Bakü Devlet Üniversitesi'nde tamamladı ve bu üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladı. Doktora sonrası akademik çalışmalara devam eden Profesör Doktor Baş, İslam ve Hazreti Mevlana, tasavvuf tarihi, din sosyolojisi ve din psikolojisi konusundaki tezleriyle profesörlük unvanını da yine Bakü Devlet Üniversitesi'nden aldı. on üç yıl boyunca Bakü Devlet Üniversitesi'nin Doğu Dilleri ve Edebiyat Araştırmaları Fakültesi'nde öğretim üyeliği yaptı.
Kıymetli Prezident Haydar Aliyev'e Cenab-ı Hak'tan muvaffakiyetler diler. Bu kutsal günde hepinizi saygı, sevgi, hürmetlerimle selamlarım efendim.
Başsan, Baş Isısan, Başçelik gibi pek çok sanayi kuruluşunu kurdu. iki bin bir yılında Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurulmasına ön ayak oldu ve Ağustos iki bin ikiden bu yana partinin genel başkanlığını yürütmekteydi. Profesör Doktor Haydar Baş yarım asırdır kalemini milleti ve devleti için kullanıyor. Profesör Doktor Baş'ın Türkiye'de ve dünyada büyük yankı oluşturan eserleri, fikirleri ve projelerinden bazıları şunlar. Milli Ekonomi Modeli. Profesör Doktor Haydar Baş, iki bin beş yılında ekonominin ve paranın tarifini değiştiren Milli Ekonomi Modeli tezini kaleme aldı. Bu eseriyle milli para ve milli paralarla ticaret gibi yepyeni kavramları ekonomi literatürüne kazandırdı. Kapitalizm ve sosyalizm dışında yepyeni bir ekonomik sistem vaaz etti. Bugüne kadar ortaya atılan ekonomik sistemler insan ihtiyaçlarını karşılamak yerine sınırsız insan ihtiraslarını doyurmak üzerine kurgulanmıştı. Halbuki ekonomik sistemler sınırsız olan insan ihtiraslarını doyurmak için değil, sınırlı olan insan ihtiyaçlarını karşılamak için kuramlarını oluşturmalıydı. Ekonomik sistemde ihtiras ve ihtiyaç ayrımı ilk kez Profesör Doktor Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modelinde yapıldı. Profesör Doktor Baş, ekonominin tarifini tümüyle değiştirdi. Mevcut ekonomik sistemlerde ekonomi sınırsız insan ihtiyaçlarını sınırlı kaynaklarla karşılama bilimi olarak tarif edilirken, milli ekonomi modelinde ekonomi sınırlı insan ihtiyaçlarını sınırsız kaynaklarla karşılama bilimi olarak tarif edilmektedir.
Bu tanım değişikliği dünyada binlerce yıldır devam eden paylaşım savaşlarının sonunu getirecek insanlık tarihinin en önemli gelişmelerinden biri olarak kayıtlara geçti. Ekonomi tanımının değişmesi kadar önemli Profesör Doktor Haydar Baş'ın yaptığı bir diğer devrimse paranın tanımını değiştirmesidir. Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelinde para, emek ve üretimin karşılığıdır. Bu sistemde paranın kendisi alınıp satılmaz, mal ve hizmetin alınıp satılmasında mübadele aracı olarak kullanılır. Yani parayla para kazanılmaz, para sadece emek ve üretimle kazanılır. Profesör Doktor Haydar Baş, dış ticarette Amerika Birleşik Devletleri dolarının kullanılmasıyla dünyanın sömürüldüğünü, dış ticarette milli paraların kullanılmasıyla bu sömürüden kurtulmanın mümkün olduğunu ortaya koyan ilk kişidir.
Geçmişte aynı partinin saflarında birinci adam olarak gösterilenin A B D bütçesi altı yüz milyar dolar her sene açık veriyor. E gene ayakta. E nasıl bunu karşılıyor? A B D yaptığı ithalatı kendi parasıyla yapıyor. Kendi parasıyla yaptığı için de dü-, e, dolar e, dünyanın en güçlü parası, damgasını yemiş. Kağıdını boyuyor, sana para diye veriyor. Neymiş? Dolar aldım diye karşılıksız parayı sana veriyor. Böylece yıllık e, açığı altı yüz milyar dolar olmasına rağmen A B D dimdik ayakta duruyor. E, tabii böyle hizmetkar devletler olursa, böyle hizmetkar köle siyasiler olursa olacağı da bu olur. Bana göre ondan da ilerisi yok.
iki bin sekiz yılında Rus lider Vladimir Putin'in ekonomi danışmanlarına milli paralarla dış ticareti tavsiye edip kabul ettirdikten sonra başta Rusya ve Çin, akabinde diğer BRICS ülkeleri olmak üzere dünyada milli paralarla dış ticaret akımı başladı.
Profesör Doktor Khosrov Levov, Profesör Doktor Vladimir Lebedev.
Haydar Baş'ın ekonomi tezi Milli Ekonomi Modeli kitap olarak iki bin beş yılında basıldı ve aynı yıl Uluslararası birinci Milli Ekonomi Modeli Kongresi düzenlendi. Bu kongreyle yeni ekonomik sistem tüm dünyaya deklare edildi. Kongreye katılan onlarca ülkeden yüzü aşkın bilim insanı milli ekonomi modelinin yepyeni bir ekonomik sistem olduğunu, kapitalizmin çözemediği ve kapitalist sistemlerde kangren haline gelen sorunların bu sistemde çözüldüğünü, modelin dünyanın çıkış yolu olduğunu tebliğleriyle ortaya koydu. Azerbaycan, Almanya ve Türkiye'de toplam on uluslararası kongre gerçekleştirildi. Profesör Doktor Haydar Baş'ın Milli Ekonomi Modeli iki bin yedi yılında Bağımsız Türkiye Partisi'nin programına alındı. Böylece Bağımsız Türkiye Partisi'nin iktidar olması halinde milli ekonomi modelini uygulayacağı kamuoyuna duyuruldu. Profesör Doktor Baş bu süreçte Türk siyasi, hatta dünya siyaset sahnesinde yer almayan sosyal devlet projelerini kamuoyuna sundu. İşte bunlardan bazıları: vatandaşlık maaşı, ev hanımı maaşı, doğum ikramiyesi, çocuk yardımı, asgari ücretin güncel rakamlarla on bin T L olması, çiftçiye ürün alım garantisi verilmesi, çiftçiye mazotun vergisiz verilmesi, proje sahibi her insana faizsiz kredi verilmesi, Profesör Doktor Haydar Baş, ömrü boyunca her biri kaynak eser niteliğinde on binlerce sayfa toplam elli iki adet eser kaleme aldı. Aynı zamanda o bir insan işçisidir. Kendi ifadesiyle her meslek sahibi para kazanır, öğretmen insan kazanır, benim asıl mesleğim öğretmenliktir diyerek binlerce insan yetiştirmiştir. Onun yetiştirdiği insanlar kendilerini fundamentalist değil, dindar, şovenist değil, Türk milliyetçisi, mandacı değil, tam bağımsızlık yanlısı olarak tanımlar. Ayrıca devletçi, cumhuriyetçi ve Atatürkçü bir çizgide hayata bakarlar. Profesör Doktor Haydar Baş bu dünyadan göçtü ancak fikirleri, eserleri ve yetiştirdiği insanlar milletimizi, İslam alemini ve insanlığı aydınlatmaya devam edecektir. Profesör Doktor Haydar Baş'ın Türk kültür tarihine en büyük katkısı toplamda on dört cilt tutan Ehl-i Beyt Külliyatı oldu. Külliyatın ilk iki cildi Peygamber Efendimizin hayatını anlatıyor. Eserin adı Rahmeten Lil Alemin Hazreti Muhammed. Profesör Doktor Baş, on iki Ehl-i Beyt imamının hayatını her biri yaklaşık biner sayfalık eserlerle on iki cilt halinde kaleme almıştır. Dünya tarihinde Ehl-i Beyt imamlarının hayatını her biri ayrı kitap olacak şekilde kaleme alan tek insandır. Bu eserlerde İslam'da tek hak yolun Ehl-i Beyt olduğunu, Ehl-i Beyt'e tabi olmanın her Müslümana farz olduğunu, bu yolun başında Peygamber Efendimiz, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin ve Hazreti Fatıma'nın olduğunu ve daha sonra diğer imamlar olduğunu, Ehl-i Beyt'e tabi olanların kurtulacağını vurgulamaktadır.
Dünyanın kurtuluşu için bu yola hepimizin gelmesi, aynı merkezde beraber olması şarttır, esastır.
İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii, Ahmet bin Hanbel gibi mezhep imamlarının tamamının Ehl-i Beyt yolunun yolcusu olduğunu, Sünnilik kavramının sonradan ortaya atıldığını, Alevi, Sünni, Caferi, Şii gibi kavramlarla dini mezhepleri ayırmanın yanlış olduğunu, hak olan tek yolun Ehl-i Beyt olduğunu anlattı. Profesör Doktor Haydar Baş bazı kesimlerden çok ciddi tepkiler alsa da o doğruları anlatmaya devam etti. Bir konuşmasında biz ayetleri anlatıyoruz, hadisleri anlatıyoruz. on iki bin sayfalık Ehl-i Beyt külliyatında kendime ait hiçbir görüşe yer vermedim. Özellikle Sünni dünyada yıllardan bu tarafa gizlenen ancak Sünni kaynaklarda da var olan gerçeklere yer verdim. Bu kaynaklara baktığımız zaman Ehl-i Beyt'le ilgili onlarca ayet, yüzlerce hadis olduğunu görüyoruz. Bu ayet ve hadislerde Allah'ın bize sımsıkı sarılmamızı istediği yol Ehl-i Beyt yoludur. Bana karşı çıkanlar Sünnilikle ilgili bir tane ayet, bir tane hadis gösteremez. Aslında Sünni dünyasının kabul ettiği dört mezhep imamları da ömürlerini Ehl-i Beyt yolunda harcamışlardır. Bugün bu hakikatlerin ortaya çıkmasıyla Allah inşallah Sünni kardeşlerimizin gönlünü Alevi Caferi kardeşlerimize, Alevi Caferi kardeşlerimizin gönlünü de Sünni kardeşlerimize açacak bir bilek, bir yürek olacağız demiştir.
Yapılacak olan iş Ehl-i Beyt dünyasında, gemisinde el ele vererek bu batılın karşısında durmaktır. Buna var mısınız?
Profesör Doktor Haydar Baş, Hoş Geldin Atatürk eseriyle dindar Atatürk'ü anlatarak iz bıraktı. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ailesine hakaretler, iftiralar yapıldı. Bütün bunları yapanların sözüm ona Müslüman kimlikle ortaya çıkıp Atatürk'e dinsiz dediği dönemde İslami yaşantısından ve Müslüman kimliğinden zerre kadar taviz vermeyen Profesör Doktor Haydar Baş, dindar Atatürk'ü millete anlatmak için Hoş Geldin Atatürk isimli eserini kaleme aldı. Atatürk'ün soyunun hem anne hem baba tarafından Peygamber Efendimiz'e dayandığına ilişkin delillere yer verdi. Hoş Geldin Atatürk eserini okuduğunuzda ya da Sayın Baş'ın dilinden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü dinlediğinizde ona bırakın dinsiz demeyi birçok insandan çok daha samimi gerçek bir Müslüman olduğunu görürsünüz. Sayın Baş bir konuşmasında Anıtkabir'e ziyarete gittiğinizde abdestli gidin çünkü o sıradan bir insan değildir şeklinde tavsiyede bulunmuştur.
Anıtkabir'e gittiğiniz zaman abdestli olacaksınız. Bana söz verin. Evet mi? Sonra onun ruhuna Allah'ın güzel ayetlerini, bilen Fatiha'yı, İhlas-ı Şerifleri okuyarak hibe edecek. Ve teşekkür edecek. Sen olmasaydın ne şerefimiz, ne namusumuz, ne vatanımız, ne de devletimiz olmayacaktı diyecek.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın en çok mücadele ettiği konulardan biri de içi boşaltılmış veya farklı anlamlar yüklenmiş kavramlar ve bu kavramlar üzerinden oluşan önyargılardı. O, anlamı değiştirilmiş kavramlara gerçek anlamını vererek taşları yerli yerine oturtmaya çalıştı. Ülkemiz açısından bu yanlışlardan biri de sağın dindarlık, solunsa dinsizlikle anılmasıydı. Siyasal anlamlarda kullanılan sağ ve sol kavramlarının İslam'daki sağ ve sol kavramlarıyla ilgisi olmadığını, bunun ekonomiye bakışla ilgili olduğunu, bu manada ikisinin de İslam'la alakalı olmadığını vurguladı.
Haydar Baş, milli ekonomi modelindeki sosyal devlet projeleri devreye getirecek ve Türkiye'nin bölünmesinin de önüne geçecek dedi. Amerika'nın altıncı filosu oraya geldi, onu telin edecekler. Amerika'yı telin için oraya gidiyor, sol. Bunların içinde olan delikanlılardan bir tanesi deniz gezmiş. Allah rahmetini bol eylesin. Amerika'ya karşı çıktığı için idam sehpasında sallandırıldı. Burunun oraya sağcılar geldi, toplandılar. Altıncı filoya dönüp tekbir alıp namaz kıldılar. O, bu hareketi yapanlar sağcılar Müslüman, onları kovmak için giden solcular kafir. Ben reddediyorum bunu, kabul etmiyorum.